Daha keyifli hale getirdi. 9. Çok arkadaşa değil, öz arkadaşa ihtiyaç olduğunu öğrendim. Çünkü zaman zaman kalabalıkların içinde çok yalnız, bazen yalnızken çok kalabalık olabiliyor kafanız. Tabii bu öz arkadaş kısmı çok önemli. Çünkü herkes kötü gün dostu olabiliyor. Herkes kötü zamanlarınızda yanınızda olabiliyor. Ama sizin iyi, güzel, parlak anlarınızda, ödül anlarınızda yanında olanların sizin kadar sevinçli olabilmesi çok az. En düştüğünüz zamanda "Aa, sen de bunu kafana takma, bak daha hayatta neler var, benim başıma neler geldi" diyenlerden ziyade yanında durup bunun zor olduğunu biliyorum ama sana ve gücüne güveniyorum deyip yanınızda olan arkadaşlar. Gerçekten çok zor zamanlarınızda ben yanındayım. Aynı zamanda seni anlıyorum. Aynı zamanda şimdi durmalısın, sakın o adımı atma diyecek kadar, arkadaşlığını bile kaybetmeyi göze alabilecek kadar senin menfaatini düşünen bir arkadaşa ihtiyacın var. Peki bu arkadaş sayısı hayatınızda ne kadar olacak? Brené Brown'a göre 2,5 santime 2,5 santimlik bir kağıda sığdırabileceğiniz kadar. Belki 5 kişi aşmayacak ama şu 5 kişi hayatınızda en zor, kararsız, hatta bazen egonuzun yükseldiği ve yanlış bir adım atacağınız anda şimdi durman gerekiyor dediğinde sizi durdurabilecek o yetkiyi verebileceğiniz güvenerek arkadaşlarınız olmalı hayatınızda.